Merhabalar, kıymetli mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere tane tane bir pilav ve yanında domates soslu köfte yapacağız. Buyurun hep beraber yapalım. Pilavımızın bütün püf noktalarını vereceğiz. Pilav deyip geçmeyelim lütfen. Evet, bütün püf noktalarıyla pilavımızı sizle pişireceğiz. Tuzlu suyla ıslattığımız pirinçlerimiz var. Ben ölçü kullanmıyorum. Ama püf noktalarını size vereceğim. Gördüğünüz gibi tuzlu suyla ıslattık ve iyice bu pirincimizi şimdi suyla iyice yıkayacağız, bol suyla. Bol suyla iyice pirinçlerimizi yıkadık. Süzmeye koyduk. Bu arada biz tavamıza sıvı yağımızı alıyoruz. Ya ölçü vermenin çok doğru bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yani her pirinç farklı. Her pirinç ayrı su çeker. O yüzden e, şimdi ben size verdiğim püf noktalarla pişirirseniz hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Biraz şehriyemizi katıyoruz. Önce sıvı yağ ile şehriyemizi, ben biraz bol kullanıyorum şehriyeyi. Sıvı yağ ile şehriyemizi iyice kavur. Evet arkadaşlar, sıvı yağda iyice şehriyelerimizi kızarttık. Kızardı gördüğünüz gibi. Pirinçlerimizi, yıkadığımız pirinçlerimizi koyuyoruz. Ve tekrardan kavurmaya başlıyoruz. Zeytinyağıyla şehriyeyi iyice kavuruyoruz. Şimdi size bir püf noktası vereceğim. Biz iyice kavurduktan sonra tereyağını en son ekleyeceğiz. Çünkü tereyağımız yanmasın ve lezzeti değişmesin diye pilavımıza her zaman tereyağımızı pirincimizi kavurduktan sonra ekleyeceğiz. Evet, kavurmaya devam ediyoruz. Şimdi bu kavurmada yapmamız gerekenleri söyleyeyim. Biz pilav sürekli karıştıraraktan önce bu pirinçler birbirine yapışacak. Sonra birbirinden ayrıldıktan sonra suyu koymamız gerektiğini anlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi söylediğim gibi pirinçler artık birbirine yapışmaya başladı. Şimdi birazdan biraz daha pişirince bu pirinçler birbirlerinden ayrılacaklar. Biz bu aşamada bir kaşık tereyağımızı katıyoruz artık. Evet, tereyağımızı da kattık. Ve tekrar kavurma işlemine. Evet. Pirinçlerimiz artık iyice oldular. Gördüğünüz gibi tamamen yağsını bıraktılar. Şimdi biz önce altını kısacağız. Yavaşça suyumuzu vereceğiz. Evet, önce altını kısıyoruz. Evet, yavaşça suyunu veriyoruz.
Yaklaşık iki parmak kadar üstünü geçti. Bu arada ben birazcık da et suyu koyuyorum. Evet, birazcık da et suyu katıyorum. Evet, etimizin suyunu da kattık. Tuzumuzu ekliyoruz. Bir kaşık da tuzumuzu ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada asıl püf noktaya geliyorum. E, suyunu gördüğünüz gibi iki parmak kadar geçti. E, su hiç sorun değil. Azar azar da ilave edebilirsiniz diriliğine bakıp. O yüzden e, ölçmek bana mantıklı gelmiyor. Çünkü her pirinç değişik oluyor. Şimdi buradaki püf noktamız altını çok harlı açıyoruz. İyice harlı bir şekilde açtık altını. Evet arkadaşlar, yüksek ateşteki pilavımız şöyle bir karıştırıyoruz. Evet. Şimdi biraz suyunu çekti gibi. Birazcık şimdi altını azıcık kısıyoruz. Tekrar pişmeye devam. Şimdi altını kısıyoruz. Yavaş yavaş demlene demlene pişecek. Evet arkadaşlar, pilavımız suyunu çekti gördüğünüz gibi tane tane oldu. Ee, hiçbir ritüele takılmıyoruz, sarmıyoruz, etmiyoruz. Havlu falan da koymuyoruz. Direkt ağzını kapatıyoruz. Bir on dakika dinleniyor, pilav hazır. Evet arkadaşlar, beş on dakika dinlenen pilavımızın kapağını şimdi açıyorum. Gördüğünüz gibi ne havlu kağıt kullandık ne sardık, hiçbir şey yapmadık. Evet, bismillah açtık. Pilavımız, evet, gördüğünüz gibi tane tane, yapışma falan hiçbir şekilde yok. Gördün. Evet, pilavımız hazır. Evet, servise geçiyoruz. Şimdi tabağımızın kenarına biraz dilimlediğimiz turşulardan koyuyoruz. Şöyle turşularımızdan aldık. Şimdi pilavımızı koyuyoruz. Gördüğünüz gibi pilavımız şahane oldu. Evet, şöyle tane tane bir pilav oldu. Umarım inşallah beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, pilavımızı koyduk servis tabağımıza, parlak tane tane bir pilav oldu. Domates sosunda pişirdiğimiz, önce kızarıp sonra sosta pişirdiğimiz köftelerimizi koyuyoruz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Şiddetle tavsiye ederim. Evet, güzel güzel yazdan yaptığımız domateslerle yaptık. Afiyet olsun arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.